Merhaba, ben Yardımcı Doçent Doktor Arzu Eceoğlu. İstanbul Kültür Üniversitesi Sanat ve Tasarım Fakültesi İç Mimarlık ve Çevre Tasarım Bölümü bünyesinde tam zamanlı öğretim üyesi olarak görev yapmaktayım. İç Mimarlık ve Çevre Tasarım Bölümünde güçlü öğretim üyeleri ve alanlarında profesyonel uzmanlar bilgi ve deneyimlerini paylaşmaktadırlar. Bölümün amacı ulusal ve uluslararası tanınırlık ve ilişkilerin güçlendirilmesi, bu hedefi gerçekleştirmek üzere öğrencilerin motivasyonunu arttırıcı çalışmaların özendirilmesi, lisans programının farklı disiplinlerle ortak çalışmalar yapabilecek şekilde yapılandırılması şeklinde özetlenebilir. Bölümümüzde öğrenci olmak için yetenek sınavına giren adaylarımız arasında %100, %50 ve %25 gibi farklı burs oranları almaya hak kazanmış öğrencilerimiz bulunmaktadır. İç Mimarlık ve Çevre Tasarım bölümüne herhangi bir puan türünde 145 ve üzerinde puan alan öğrenciler başvurabilir. Başvurular için ayrıca bir özel yetenek sınavı yapılmaktadır. Eğitim dili Türkçe olan bölümümüzde İsveç, Almanya, İtalya ve Bulgaristan'daki alanında uzman üniversiteler ile Erasmus programı kapsamında öğrencilerin isteği ve gerekli şartları sağlamaları takdirde eğitim programı düzenlenmektedir. Mimarlık bölümü ile çift ana dal yapılması konusunda çalışmalar yürütülmektedir. Öğrencilerin kurum dışında 30 günlük staj, bu stajlar büro ve şantiye olarak şekillenmektedir. Yükünü tamamlamaları gerekmektedir. Mezunlarımız genellikle özel sektörde, mimari, iç mimari bürolarda, şantiyelerde, inşaat şirketlerinde çalışmaktadır. Yüksek lisans öğrenimine bölümümüzde yurt içinde, yurt dışında devam etmekte olan mezunlarımız bulunmaktadır. Lisans öğrenimini tamamlayan öğrencilerimiz ile ilgili bölümlerde yüksek lisans öğrenimine devam etmektedirler. Bölümde tezli iç mimarlık yüksek lisans programımız bulunmaktadır. Bölümümüzde uygulamalı dersler tasarım stüdyolarında yürütülmektedir. Bilgisayar dersleri bilgisayar laboratuvarlarında uygulamalı olarak verilmektedir. Üniversitemiz bünyesinde bulunan maket atölyesinde öğrencilerimiz maket çalışmalarını tamamlayabilmektedirler. Bölümümüzde her dönem iç mimari proje dersleri kapsamında yürütülen çalışmalar, öğrenci sergisi ana teması ile üniversitemizde sergilenmektedir.
İç Mimarlık ve Çevre Tasarım Bölümü ulusal, uluslararası platformlarda temsil edilmektedirler. Öğretim elemanlarımız ülkemizde açılan mimari proje yarışmalarına katılmakta ve aldıkları derecelerle üniversitemizi mimari camiada ulusal ve uluslararası platformlarda temsil etmektedirler. Yürütülen bilimsel araştırmalar ulusal ve uluslararası kongrelerde sunulmakta, dergilerde yayınlanmaktadır. Bölümümüz İstanbul Design Week haftasına katılarak öğrencilerin yaptıkları çalışmaları ulusal ve uluslararası platformda dış paydaşlara tanıtmaktadırlar. Dış paydaş olarak İç Mimarlar Odası ile kurumsal iletişimimiz devam etmektedir. Sektör temsilcileri belirli aralıklarla uygulamalı derslere davet edilmekte, bilgi paylaşımında bulunmakta. Güncel uygulamaları anlatarak ders içi seminer vermektedir. Bizlere iku.edu.tr adresinden ve 212 498 41 41 numaralı telefondan ulaşabilir ve aklınızdaki sorularınızı, meslek seçimiyle ilgili bilgi almak istediğiniz her şeyi danışabilirsiniz. Meslek seçimi önemli bir karardır ve bu karar önemli bir süreci kapsamaktadır. Bu süreçte sizlere başarılar dilemekte ve elimizden gelen her türlü yardımı sizlerle paylaşacağımızı bilgisini buradan sizlere vermek istemekteyim. Teşekkür ederim, başarılar dilerim.